Koşuyor, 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 hızlanıyor. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Çok değişik. Buna güç de dayanmaz ha. Arkamda görmüş olduğunuz ulaşım aracının adı Japon çekçek arabası olarak geçiyormuş. Biz bunu Türkçe'de daha çok at arabası gibi biliyoruz ama burada at olan yerde insan var. Çok eski dönemlerden beri bu kullanılıyormuş. Şimdi de Kyoto'da turistik olarak kullanılıyor ama bana garip geldi şahsen. Bunun özel sürücüleri varmış. Onun için özel bir eğitim almanız gerekiyormuş. Burada nereye gitseniz sağdan soldan böyle hani tabiri caizse at arabası gibi <laughs> koşturan insanlar var. Çok garip geldi bana. İlginç bir kültür, değişik bir ulaşım aracı. Acayip ilginç bak karşıdan da her yerde bundan var ya. İnsan çekçek arabası. Japon insanlı çekçek arabası. Ebu Si, Siyu muydu, Siya mıydı unuttum ya. O, bu arada bak trafik kurallarına da uyuyorlar. <laughs> Çok iyi. Burada her tarafta bundan var. Yani bir anda sağdan giriyor, soldan çıkıyor. Gördüğünüz her yerde bu Ebusuyalardan geliyor. Bayağı da turistler ilgi gösteriyor. Yani fiyatlarını bilmiyorum. Şimdi sorarım, videonun altına yazarım ama e, değişik, ilginç yani. Ben at arabası şimdi onu çok ayıp olur diye söyleyemiyorum. Hani insan arabası diyelim. İnsanlı çekçek. Heh, daha güzel oldu. İnsanlı Japon çekçek aracı. Yuki.
Hi.
Şimdi rica ettim Yuki'den. What is the name of this shoe?
This shoe name Tabi.
Tabi.
Yeah, T A B I.
Where can I buy?
Buy the internet.
Amazon.
Yeah, Amazon.
Koşarken bunları giyiyorlar.